Sen örgüye devam ediyorsun hala değil mi?
Ben şimdi artık hep öreceğim. Ee, yirmi Eylül yirmi Eylül iki bin yirmiye kadar.
Kızıma şapka örmüş. Niye yine?
Çok Satürn döngüsü çok zor bir süreçten geçiriyor beni.
<laughs> Şaka yapıyorsun herhalde.
Tabii iki bin yirmiye kadar yazın yünsüz, yünsüz örgüler öreceğim. Kışın da yünlü.
Bir dakika, senin, senin haritanda mı?
Haritamdan dolayı ben.
iki bin yirmiye kadar zorlukta mısın?
iki bin yirmiye kadar çıldırtabilirler beni. O yüzden çıldırmamak için.
Gerçekten mi?
Tabii başıma yine bir iftiralar, kaoslar gelebilir.
Ya bak.
Takılmayacağım. Ama bak ne güzel önlemimi aldım, hiç sıkılmayacağım.
Ya bu ne güzel değil mi? Kendine bakıyor mesela, şurada iftiralar, kaoslar olabilir. Ben
Nur'un kızına bir şapka ördüm bir günde.
çok tatlı.
Makyöz arkadaşlarıma lifler ördüm.
Harikasın.
Ondan sonra haftaya kızlar öreceğim. Hafta, şimdi hafta sonları seminerlere gitmiyorum ama dokuz Mart'ta Bursa'dayım, artık geziyorum.
E peki, peki bir şey söyleyeceğim. Bu senin için mi geçerli, bütün kovalar için mi geçerli?
Ee, ben Satürn döngüsünden geçiriyorum.
Kovaların tablosu bir gelsin ekrana.
En tehlikeli zor süreçteyim.
Ama bu senin kişisel.
Kişisel, kişisel.
Peki diğer kovalar ne durumdalar?
E, o güneş kovadan çıktı artık. Saldım bayıra, Mevlam kayıra.
Saldım çayıra.
Ça- <laughs> saldım çayıra.
<laughs> Tablo ekranda. Kovaların aşk hayatı niye böyle?
<laughs> Zorlanma var tabii ki.
Hayırdır?
Zorlanma var. Ee, şimdi sevgili kovalar, onlar biliyorsun uyumun burcudur. Ee, uyumludur kova burcu hakikaten.
Uyumlu mudur kova burcu? Ah canım.
Şimdi ben kova olduğum için söylemiyorum. İddiacıdır. Kova kadını üretken ve çalışkan kadındır ama iki tip kova vardır. Ee, rahmetli Yıldırım Aktuna çok severdik birbirimizi, nurlar içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Derdi ki Nuray'cım derdi, yıllarca ben kendisiyle çalıştım. Ee, iki tip kova var kızım derdi. Bir deli kova, bir dahi kova. Sen arada kalmışsın dedi. Ben de böyle bakmıştım. O zaman daha bu işlerde öğrenci zamanlarım benim. Ee, çok konuşur kova kadını. Konuşmayı sevmeyen de tahammül edemez kova kadınına.
He.
Kesinlikle. Özellikle kovalar özel hayatında, mutluluk işinde, e, işlerinde başarı getirecek ama birazcık susun bu hafta. Yorumsuz kalın. Aşkla ilgili yorumsuz kalın.
He.
Karşınızdaki kişiyi eleştirmeyin. Karşınızdaki kişilerin hatalarını görmezden gelin. Karşınızdaki kişinin eleştirisel yönlerine karşı içinizde yaptım mı ettim mi demek yerine kendi içinizde haklılık durumu olabilir mi olmayabilir mi? Bunu bir sorun, bir gözlemci olun kendinize. Kendinize aynadan bakarcasına bakın. İnanın o kadar başarılı olursunuz ki kendinize başka bir gözle izleyebilme başarısını elde ederseniz hakikaten son derece mutlu, son derece de huzurlu olabilirsiniz.
İnşallah.
Sevgili kova burçları bu hafta maddi anlamda ödülleneceksiniz.
Çalıştığı işte, meslekte yücelme, yükselme, inanılmaz bir ilerleme yaşayacaklar.
Hadi gözleri aydın kovaların. Süper.
Kova burcu işin bu hafta iş, kariyer ve para haftası olacak. Hayat onların bütün emeklerinin karşılığını ciddi anlamda getirecek. Beklenmedik bir ziyaretçi yüzünden planlarınızı ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, evlisinizdir ya da birlikteliğe sahipsinizdir. Partnerinizin annesi ve babası ziyarete gelebilir. Hafta sonu için tatil planlamışsınızdır. Sinemaya gitmeyi planlamışsınızdır. Dın dın bir telefon, bir kapı e, eşle aranıza gerilim getirebilir.
Kapı çalar. Hı.
Ne olur canım, bir hafta sonra gidin.
Hiç.
Hiç canınızı sıkmayın. Eğer bir kova bireyiyseniz eşinizle, partnerinizle yaptığınız planları beklenmedik ziyaretçilerden dolayı bozabilir, ertelemek durumunda kalabilirseniz, sizden önemli değil, ilişkinizden önemli değil.
Doğru.
Bunu mevzu haline getirip ilişkinizde gerginlik yoksa gerilimler oluşturmamaya, tartışmalara neden oluşturmayın. Lütfen buna çok dikkat edin bu hafta.
Peki.
Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda özel hayatınızda özellikle ee, ne olur eleştirildiğinizde kendinizi gözlemlemezseniz, kendinizin doğruluğunun farkına varmazsanız e, psikolojinizi darmaduman edebilirsiniz bu hafta. Hmm. Yani kendinizi depresyona sokarsınız. Hep ne diyorum ben size? Hiç partneriniz demez. Zaten o depresyondaydı der geçer. Ben kadıncağızı ya da adamcağızı sıktım, gerdim, bunalıma soktum, depresyona soktum demez. O hep bunalımdaydı der.
Tabii.
Yani o yüzden o hep bunalımdaydı'yı dedirtmemek için ben kendimi gözlemlemeliyim demeniz gerekiyor bu hafta. O kadar güzel bir teknik ki bu. Karşınızdaki konuşsun dursun. Hiç ne izah etmeye çalışın ne kendinizi anlatmaya çalışın.
Tabii.
Önce bir bakın kendinize.
Yormayın kendinizi diyorsun.
Ka- karşınızdaki kişi aynada kendini mi görüyor? Örneğin eşiniz size diyebilir ki çok egolusun. Bir bakın kendinize, ego yapıyor musunuz? Ya da çok konuşuyorsun. Bir bakın kendinize, çok konuşuyor musunuz? Eğer yoksa o kendini aynada görüyor. Bir süre sonra aynadaki kişi benmişim diyecek zaten. Spotum size. Kendinizi gözlemleyin. Hatanız var ya da yok. Var mı yok mu onun farkına varın. Ve kendinize çok iyi bakın.
Kendinizi tanıyın, kendinizi gözlemleyin. Belki hata sizdedir diyorsun sevgili kovalara.
Olabilir. Hepimiz hatasızlık Yaradana mahsus biz kuluz.
Sevgili kovaların da e, detaylarını aldıktan sonra balığa geçeceğiz ama balığa geçerken bir reklama geçeceğim. Balık